Merhaba.
Merhaba. Aa! <laughs> Dünya ne kadar da küçük ya. Ne taksi ne de abla. <laughs> Hoş geldiniz. Ya buyurun oturun. Size özel spesiyel mantımdan vereceğim. Ne yapıyorum biliyor musun? Mantıyı koymadan da altına böyle sumağı öpeliyorum. Muah, dadından yenmez. Buyurun.
Olur. Dün yetişebildin mi bari acil işine?
Ya yetiştim yetiştim ama işte yetişme tarzımdan dolayı olaylar birbirine karıştı. Kontrolden çıktı, böyle şarampole yuvarlandı. Ya neyse ben de acına size beyanat veriyorum. Bir dakika.
Dur. Mantıyı verirsin. Gel şöyle oturalım da biraz dertleşelim ha.
Ha. Ah. Çok affedersin.
Yazdan Cevahir. Adresi veriyorum.
Söyle lan incik. Ben seni zaten aklıma yazdım. Nerede olursan bulurum seni.
Altınoluk sitelerinin arkasında miskene bağları var. Oraya gel. Ağaçların arasında seni bekliyoruz. Polis molis yok, tamam mı? En ufak telsiz uğultusu duyarsam hiç acımam. Eniştenin mesanesini patlatırım ulan!
Tamam biliyorum orayı lan. Yalnız enişteye dikkat bak. Enişte coğrafyacıdır, arabada oturtun. Doğada fazla durmasın, burnu kanar. Hapa.
Yine başın dertteyse yardım edebilirim.
Ha yok ya, Allah sizden gani gani razı gelsin. Ben inşallah çok müjdeli haberlerle döneceğim Muhit'im ama... Benim şimdi dükkanı kapatmam lazım. İsterseniz siz de benimle çıkın da üzerinize kitlemeyeyim ama yarın bekliyorum mutlaka. Çünkü yarın yağ mantısı yapacağım böyle salçalı malçalı.
Olur. Yarın telafi ederiz. Normalde bilinçli bir tüketiciyimdir ama... Neyse. Senin için bir süreliğine bilincimizi kapatacağız.
Ha. Ben sizin bilincinize kurban olurum. Trafonuza tahta dürterim.
Neyse. Görüşürüz.